Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlemek için binlerce Adanalı meydanı doldurdu. İlk defa yapılan uygulamayla alanın bir kenarına getirilen bir araçla kimyasal, biyolojik ve nükleer ölçüm yapıldı. Liderlerin yeni koruması bu araç özel cihazlarla havadaki tüm materyalleri kontrol ediyor. Sivil Savunma Müdürlüğü'ne ait araçta tehlike anında acil kullanılacak özel kıyafetler de hazır. Kimyasal, biyolojik ve nükleer saldırıya maruz kalmış kişiler araçta duş alıp özel kıyafetleri giyebiliyor.
Bu aracın tasarımı ve üretimi bizim e, Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğümüz tarafından ve çalışan çocuklar arkadaşlarımız tarafından planlandı. Onların ihtiyaçlarına göre düzenlenen bir araç.
Araç Türkiye'de ilk ve tek olma özelliği taşıyor.
Bu araç e, herhangi bir kirli bölgeye, kirli bölgeye gittiğinde e, bölgedeki kimyasal gazları ve nükleer, yani radyoaktif maddeleri tespit ediyor.
Kısaca K B R N adı verilen kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer araç üç bölümden oluşuyor. İkinci bölümde personel özel elbiseleriyle müdahaleye hazırlanıyor.
Bu bölümde müdahale bölümü e, kişisel korunma tertibatlarının bulunduğu bölümdür.
Üçüncü bölümde müdahalenin ardından personelin kimyasallardan arınması amaçlanmış. Türkiye'de tek olan K B R N aracının sayısının arttırılması planlanıyor.